Evet, bugünkü konumuz özel dörtgenler. Soru çözmeye başlamadan önce özel dörtgenlerimizin özellikleri nelermiş, bunları hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum. Öncelikli olarak dikdörtgenden başlayalım. Dikdörtgenle ilgili bize diyor ki karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Gördüğümüz gibi karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir diyor. Tüm açıları doksan derecedir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir diyor. Ve köşegenler birbirine ortalar diyor. Yani şöyle çizdiğimde şöyle birbirine eşitmiş köşegenlerimin parçaları. İkinci şeklimiz kareye geldim. Kare ile ilgili bize diyor ki kenar uzunlukları birbirine eşittir diyor. Yani karemin dört kenarı da birbirine eşit oluyormuş. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir diyor. Tüm açılar doksan derecedir. Yani diklik var tüm açılarda. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir diyor. Çizdiğimiz köşegen uzunlukları birbirine eşitmiş ve aynı zamanda köşegenler birbirini dik ortalar diyor. Bu ne demek oluyor? Köşegenler dik kesişir ve birbirini ortalar. Yani şu parçaların birbirine eşit olur demek istiyor. Diğer, geldim diğer şeklime. Bir de şunu söylemem gerekiyor. Köşegenler aynı zamanda açıortaydır diyor. Baktığım zaman köşegenlerin benim doksan derecelik açımı kırk beşe kırk beş diye ayırmış mı? Ayırmış. O zaman benim köşegenlerim açıortay görevini görüyormuş burada diyebiliyoruz. Geldik paralel kenara. Paralel kenarı zaten özelliklerini daha önce biliyorduk ama hatırlamakta yarar var. Diyor ki bize karşılıklı kenarlar birbirine eşittir diyor. Paralel kenarımın evet karşılıklı kenarları birbirine eşit. Aynı zamanda karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir dediğini görüyorum. Bakıyorum evet birbirine paralel. He, o zaman benim aklıma şu gelebilir. Birbirine paralellik varsa ben e, paralel iki doğruyla bir kesenin oluşturduğu açılardaki kuralları burada kullanabilirim bazı durumlarda. Sonra diyor ki bize karşılıklı açılar birbirine eşittir diyor. Karşılıklı açılar derken şunu kastediyor arkadaşlar. Mesela B ile D açısı birbirine eşit ya da şöyle başka bir kalem alalım. A ile C açısı birbirine eşit diyebiliyoruz biz burada. Ee, köşegenler birbirini ortalar diyor. Ee, üstteki şekillerimde olduğu gibi köşegenlerin orta noktası kesiştikleri Eşit iki parçaya ayırıyormuş köşegenlerimi. Sonra diyor ki bize ardışık açıların toplamı yüz seksen derecedir. Ardışık açı derken sıralı olanlar arkadaşlar. Mesela B'nin ardışığı C ya da A'dır. Öyleyse A açısıyla B açısının toplamı yüz seksen ya da B açısıyla C açısının toplamı yüz seksen gibi buna örnek verebiliriz ki olabilecek tüm örnekler aşağıda mevcuttur. Geldik yamuğa, yani eşkenar dörtgene pardon. Eşkenar dörtgen neymiş bir bakalım. Eşkenar dörtgen tüm kenarları birbirine eşit paralel kenara eşkenar dörtgendedir. Paralel kenardan farkı ne? Bu sefer tüm kenarların birbirine eşit. Sonra diyor ki karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Karşılıklı açılar eşittir. Aynı paralel kenarda olduğu gibi B ile D, A ile C birbirine eşit demem gerekiyor. Köşegenler birbirini dik ortalar. Başka neyde dik ortalıyordu? Karede dik ortalıyordu. Seslerinizi duyar gibiyim. Bir de neyde dik ortalıyormuş? Eşkenar dörtgende dik ortalıyormuş. Neyler? Köşegenler. Köşegenler açı ortaydır diyor. Başka neyde köşegenler açı ortaydı? Yine karede demem gerekiyordu. Ardışık açıların toplamı yüz seksen derecedir. Yani A ile B'nin, A ile D'nin, D ile C'nin yani sıralı olan açılarımın toplamı yüz seksen derecedir diyebiliyorum. Geldik yamuğa. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paralel olan dörtgendir. Yani dikdörtgen, kare, paralel kenar ve eşkenar dörtgen yamuğun özel durumudur diyor. Bunda arkadaşlar yamuk olabilmesi şart, birer tane paralellik bulunuyor. Diğer kenarların paralel olmayacakmış. Ve yamuğumun üç tane çeşidi varmış. Bu normal bir şekilde yamuk, dik yamuk ve ikizkenar yamuk. Sonra bize diyor ki köşegenler bir yan kenarın uç noktaları olan kö-, pardon, köşeleri bir yan kenarın uç noktaları olan açılar bütünlerdir. Burada bize kastettiği şu aşağıdaki şekilden daha rahat görebilir. Ben köşelerimde bir yan kenarın uç noktaları diyor. Yan taraf bu taraf mı? Öyleyse bu ikisinin toplamı yüz seksen derece ya da diğer yan kenarımın uç noktaları ya, bu ikisinin toplamı yüz seksen derecedir derim. Yamukta bilmem gereken en önemli kural budur arkadaşlar. Yamukta A ile D'nin toplamı yüz seksen derece, C ile B'nin toplamı yüz seksen derecedir diyebiliyormuşuz. Geldik örnekler kısmına. Şimdi örneklerle daha iyi anlamaya çalışacağız. Bu örneğimi yapmıyorum. Bu örneğimi siz defterlerinizde, e, özelliklerimden yararlanarak yapmaya çalışacaksınız. Bu örneğim sizlere ait. Geldim diğerlerine.
Evet, başlayalım diğerlerinden. Bize ne diyor? Şekildeki A B C D dikdörtgeninde verilenlere göre C B D kaçtır? Öncelikle C B D neresi? Ona bakalım. C B D. Bana sorduğu açı şu açı. Şimdi ben nasıl yapacağım? Ben şunu biliyordum. Kö-, e, dikdörtgende köşegenlerin uzunlukları birbirine eşitti ve köşegenler birbirini ortalıyordu. Öyleyse şu iki kenarın birbirine eşit diyebilirim. E, otomatikman burada ikizkenar üçgen oluştu. O zaman burası yirmi beş ise burası da yirmi beş derecedir. E, benim dikdörtgenimin bir kenarı doksan dereceydi. O zaman soru işareti yerine doksandan yirmi beşi çıkartarak kaç gelmesi gerektiğini bulurum. altmış beş derece gelmesi gerektiğini bulurum. Geldim diğer soruma. Şekildeki A B C D dikdörtgeninde verilenlere göre D A E kaçtır diyor. D A E. Yani bize şurayı soruyor. Yine aynı özelliğimi kullanacağım. Benim köşegenlerimin uzunlukları eşit ve köşegenler birbirine ortalardı. Öyleyse benim köşegenlerimin şöyle uzunlukları birbirine eşit. E, baktığımda burada yine ikizkenar üçgen oluştu mu? E, burası seksen ise aşağısı açıyı paylaşır demem lazım. Öyleyse yüz seksenden sekseni çıkartıyorum. yüz derece buluyorum. yüzü ikiye bölüp paylaştırmam lazım. Yani elliye elli diye. E, benim e, bu mantıkla benim karşılıklı kenarlarım birbirine paralel miydi? E, burada bir Z var. Z'den dolayı burası da elli derece olur diyebilir miyim? Diyebilirim. Geldim diğer soruma. Bu sefer bana bir kare vermiş arkadaşlar ve D E A açısını soruyor. Yani şurayı soruyor. E ben karenin her kenarını, her açısının doksan derece olduğunu biliyordum. O zaman burası kırk sa buraya elli kalır. Burası kırk sa buraya elli kalır. E, soru işaretini bulmak için elli ile elliyi topladık yüz. yüz seksenden yüzü çıkartırım ve soru işaretini seksen derece bulmuş olurum. Geldim alttaki soruya. Alttaki sorum da bir karedir. Öyleyse kareden yola çıkarak baktığımda köşegenim çizilmiş. Köşegeni açıyı açı ortay görevi görerek ayırıyordu. Öyleyse kırk beş kırk beş ayırır diyorum. Burası da aynı şekilde kırk beş kırk beş ayırır. Bana sorduğu yer D A E. D A E yani şu açı soruluyor. O zaman benim şurayı bulmaya ihtiyacım var. Öyleyse ben de seksen beş ile kırk beşi toplarım. yüz otuz. yüz seksenden yüz otuzu çıkartırsam elli derece neyi buluyorum? Üçgenin verilmeyen açısını, yani şurayı elli derece bulmuş oldum. E, soru işaretini bulmak için tamamı doksandı. Öyleyse soru işaretim için doksandan elliyi çıkartıyorum. Soru işareti yerine kırk gelmesi gerekiyor diyor. Geldik diğer soruya. A B C D kare ve A E B eşkenar üçgen ise eşkenar üçgenin her bir açısı kaç dereceydi? altmış dereceydi. Öyleyse öncelikli olarak onları yazalım. Sonra bana sorduğu yer neresi? A D E. A D E yani şurası. Ben burada bir diklik olduğu için şurayı yazabilir miyim? Çünkü karenin tüm kenarları kaç dereceydi? doksan dereceydi. O zaman burası altmış ise buradaki açıma otuz kalır. Şimdi eşkenar üçgen diyor arkadaşlar. Eşkenar üçgenin kenarları birbirine eşitti. E, fark ettiyseniz karenin bir kenarına eşit oldu. O zaman bu kenarımla bu kenarım da eşittir diyebiliyorum. E ne gördüm burada? İkizkenar üçgen gördüm. E, tepe açısı otuz derece olan ikizkenar üçgen açılarını geri kalanını paylaşır mı? Öyleyse biz de yüz seksenden otuzu çıkartıyoruz. yüz elli kalıyor ve yüz elliyi ikiye parçalıyorum. Her bir açım kaç oluyor? yetmiş beş, yetmiş beş oluyor. Öyleyse soru işareti yerine gelmesi gereken sayım yetmiş beştir diyorum. Dikdörtgen ve kare ile ilgili sorularımız bunlar da daha da çeşitlendirip sizler soru çözebilirsiniz. Geldim paralel kenara. Şimdi paralel kenarla ilgili özelliklerimizi kullanarak sorular çözmeye çalışacağız. İlk sorudan başlıyorum. Ben paralel kenarda ardışık açıların toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyordum. Öyleyse bu iki açımın toplamı yüz seksen derece. O zaman ben de yazıyorum. yüz yirmi beş artı iki x eksi beş eşittir yüz seksen derecedir diyorum. Bundan sonrası denklem çözümü arkadaşlar. Yani sizin yapabileceğiniz bir iş. Ne yapıyorduk? Ee, şunları en sade hale getiriyordum. iki x artı yüz yirmi eşittir yüz seksen ise yüz yirmi buraya eksi yüz yirmi olarak geçecek. iki x buradan altmış olacak ve x de altmış bölü ikiden otuz derece çıkmış olacak ki zaten bize x'i soruyordu. Geldim diğer soruma.
Diğer sorudan devam edelim. Yine paralel kenarım var ve bana bu sefer D E'nin açıortay olduğunu söyleniyor. Önce benim şu açımın kaç olduğunu bulmam lazım. Ardışık açıların toplamı yüz seksende. Öyleyse A ile D açımın toplamı yüz seksen derecedir diyorum. E bana A açısı yetmiş derece verilmiş. E D açısına ne kalır burada otomatikman? yüz seksen olabilmesi için yüz on derece kalır. O zaman diyorum ki yüz onu açıortay olduğu için yarım yarım paylaşmaları lazım. O zaman ne olacak? elli beşe elli beş olacak. E sonra diyorum ki D E F açısını soruyor bana. D E F yani şurayı soruyor. Burada bir paralellik var arkadaşlar. Paralellikten dolayı biz U kuralını öğrenmiştik. U kuralında bu ikisinin toplamı neydi? yüz seksen dereceydi. O zaman ben soru işaretini bulmak için yüz seksenden elli beşi çıkartmam lazım. Çıkarttığımda cevabımı yüz yirmi beş derece bulmuş oluyorum. Geldim diğer soruma. Bana önce verdiği bilgilere bakmam lazım. Paralel kenar olduğunu söylüyor. D A ile D E'nin eşit olduğunu söylüyor ve buna göre A D E'yi soruyor. Yani şu açıyı soruyor. İstenileni gördük. Şimdi ben bunu yapabilmek için e, şunu biliyordum ben. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. O zaman C açımın karşısı A açısı olduğuna göre burası da seksen mi? E, ikizkenar üçgen var orada. Burası seksen ise burası da seksen mi? E, soru işaretini bulabilmek için seksen ile sekseni toplarım. yüz altmış ve üçgen olduğu için oradaki yüz seksenden yüz altmışı çıkartırım. Soru işareti yerine yirmi derece gelmesi gerekir diye söyleyebiliyoruz. Geldim diğerine. Üstteki kuralı hatırlayın. Karşılıklı açılar birbirine eşitti. O zamansa diyorum ki üç x eksi on eşittir iki x artı yirmi ise. Bundan sonrası denklem çözümü. Küçük büyüğün ayağına giderdi. iki x'i buraya atıyorum o yüzden. üç x eksi iki x oldu. Ee, eksi onu da buraya artı on olarak atıyorum. Burası da yirmi artı on oldu. Yani x eşittir. Buradan kaç çıktı? otuz derece çıkmış oldu. Geldim diğer soruma. A B C D paralel kenar ise x kaçtır diyor. Bunların toplamı kaçtı? Ardışık açıydı bunlar. Kaçtı toplamı? yüz seksendi. Öyleyse x artı yetmiş beş eşittir yüz seksen derece ise diyorum. X buradan ne olur? yetmiş beşi buraya eksi yetmiş beş atacağım. Yani yüz seksen eksi yetmiş beşten X yerine yüz beş derece gelmesi gerekiyormuş. Geldik diğer sorumuza. A B C D paralel kenar ise y eksi x kaçtır diyor. Yine aynı kuralı kullanıyorum aslında. Bakın karşılıklı açılar birbirine eşittir. Öyleyse x artı beş eşittir yetmiş beş ise x eşittir yetmiş beş eksi beşten ne olur? yetmiş derece olur. E, bir de şu ikisinin toplamı neydi? yüz seksen dereceydi. O zaman diyorum ki yetmiş beş artı y eksi yirmi eşittir yüz seksen derece ise buradan y artı şu ikisini topladım elli beş oldu. Eşittir yüz seksenden elli beşi karşıya eksi elli beş olarak attım ve y eşittir buradan ne çıktı? yüz yirmi beş çıktı. E bize neyi soruyordu soru? Y eksi x'i soruyordu. Öyleyse diyorum ki yüz yirmi beşten yetmiş çıkartırım ve cevabımı elli beş derece bulmuş olurum diyorum. Geldik arka sayfaya. Paralel kenarla devam ediyorum yine. Şimdi bize A B C D paralel kenar diyor. Buna göre A E C kaçtır diyor. Tabii ki burada açıyı yazmayı unutmuşum. Hemen onu ekleyeyim. Bana şurayı yüz on derece vermiş. Bunlardan hareketle gidiyorum. Şimdi diyorum ki burası yüz on derece ise şu ikisinin toplamı yüz seksen miydi? O zamansa yüz seksenden yüz onu çıkartırım, yetmiş derece. E paylaşmış mı yetmiş dereceyi? Nasıl paylaşır? ikiye bölerek paylaşır. Yani otuz beşe otuz beş. Neyi istiyordu benden? A E C'yi. A E C. Yani şu açıyı mı istiyor? Şimdi arkadaşlar ben baktığımda paralelin ke-, e, paralel kenarın kenarları, karşılıklı kenarları birbirine paraleldi. E, o zaman burada bir U oluştu mu? U oluştuğu için soru işaretini bulmak için yüz seksenden otuz beşi çıkartırız ve soru işareti yerine gelecek olan açıyı yüz kırk beş derece bulmuş oluruz. Geldik bir sonraki soruya. A B C D paralel kenar, D E açıortay ise D E F kaçtır diyor. D E F yani şu açıyı istiyor. Şimdi paralel kenar olduğu için burası seksen ise bunun karşısı da seksen mi? Nasıl paylaşır sekseni? kırka kırk diye paylaşırım. E şimdi, e, burada Ee, şunu bilmem gerekiyor. Burası seksen ise A açısı ne olur? A açısıyla B açısının toplamı yüz seksen derece. E, B açısını seksen vermiş bize. O zaman A'ya ne kalır? yüz derece kalır. E, şurası yüz derece. E şurası da arkadaşlar yüz seksene tamamlarsam yetmişi yüz on derece mi olur? Fark ettiyseniz burada bir dörtgen oluştu. E, dörtgenlerin iç açıları toplamı kaçtı? üç yüz altmış dereceydi. Öyleyse biz de yüz on, yüz ve kırkı toplarız. iki yüz elli buluyorum ve bulduğumuzu üç yüz altmıştan çıkartırız. Ve cevabımız buradan yüz on derece olmuş olur. Geldik bir sonraki soruya. A B C D paralel kenarın çevre uzunluğu kaçtır diyor. Paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit miydi? O zaman bununla bu birbirine eşittir diyorum. X'i bulmamız gerekiyor öncelikle. X artı bir eşittir iki x eksi dörtten. X'i bu tarafa attım. iki x eksi x oldu. Eksi dördü bu tarafa attım. bir artı dört oldu. Buradan x eşittir beş mi çıktı? E, yerine koyarsam kenarlarımda beş artı birden kısa kenar altı santimmiş. Uzun kenarda şurada yerine koyarsam beşi üç kere beş on beş, iki çıkardım. on üç oldu. Yani uzun kenarda on üç santimmiş. Şimdi çevre uzunluğunu bulmak için şöyle ayırayım. Çevre eşittir. İkişer tane aynı kenar olduğu için e, iki çarpı on üç artı altı diyorum. E, burası ne yaptı? on dokuz yaptı. on dokuzu iki ile çarparsak çevremiz ne olur? otuz sekiz santim olmuş olur. Geldim diğerine. A B C D paralel kenarında D C E F'ye paraleldir. Şunların paralel olduğunu vermiş. Demek ki U kuralı var. Direkt aklıma gelebilir. Ve sonra bize x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar ben neyi biliyorum? U kuralından dolayı şuradaki açıyı bulabilirim. Şurada bir U var ya. E burasını nasıl bulacağım? yüz seksenden yüz otuzu çıkartarak bulacağım. Çıkarttığımda elli derece buluyorum. E şimdi burada bir paralel kenar var. Yani A açısı ile D açısının toplamı yüz seksen derece.
E, buradan A açısını bize yetmiş derece verdiyse D'ye ne kalır? yüz on derece kalır. E, D'nin yüz on olabilmesi için ben ellilik kısmını zaten buldum. E, o zaman x eşittir yüz on eksi elliden kaç olmuş olacak? altmış derece olmuş olacak. Paralel kenarla ilgili sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Sizler de kaynaklarınızdan çözüp soru çözümünüzü geliştirebilirsiniz. Geldik.